Siz az önce ismini saymama rağmen Turgut Altınok ismine pek takılmadınız. Cumhur İttifakı'ndan Turgut Altınok çıksa Ankara'dan.
Hiçbir şansı olmaz.
Ankara'da sadece Turgut Altınok Mansur Yavaş'ı zorlar.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
Ama Mehmet Bey size katılmıyor. Niye?
Ben Turgut Altınok da çıksa, bir başkası da çıksa, kim çıkarsa çıksın Mansur Yavaş'ın karşısında hiçbir şansı yok.
O derece.
Evet.
Ya mesela bak bunu söylediniz.
Sabri Hocam.
Ben mesela şimdi aklıma geldi Adana'da. Mesela Şahin Bilgiç, İyi Parti'de midir değil midir bilmiyorum ama Adana Ticaret Odası Başkanı şimdi. Bizim geçmişte önemli bir arkadaşımız, abimiz. Mesela Şahin Bilgiç, evet mantığım yattı. Yani Şahin Bilgiç de İyi Parti ikna eder de Şahin Bilgiç de İyi Parti'den aday olursa Adana'da Şahin Bilgiç'in al.
Abi her seçim çevresinde İyi Parti.
Tabii. Doğru, yani doğru bir cümle, evet.
İyi Parti bak, AK Partili bir adayın, AK Parti'nin adayının aday gösterildiği her seçim çevresinde İyi Parti tanınan, bilinen, sevilen bir ülkücüye aday gösterdiğinde MHP oylarının büyük bölümünü alır.
Milliyetçilerin kazanabileceği. Bir de İyi Parti kendi içindeki şu sorunları, yani kamuoyunu irite edecek şekilde kendi içerisine sürüp kamuoyunun dikkatinden uzaklaştığı zaman, yani şu sorunu yönetebildiği zaman şöyle bir sonuçla karşılaşacak. Bunu birkaç kere birçok yazar da yazdı, Servet Avcı da yazdı. Yani İyi Parti seçmeni AK Parti'den geçişkenli olan bir seçmen. Yani tamam bir muhalefet var ama CHP ile yakınlığından dolayı muhafazakar kesimin ve milliyetçi kesimin oyunu alamıyor. Daha böyle işte milliyetçi demokrat dediğimiz insanlardan, liberal dediğimiz işte şeyden ne diyoruz ona, dünyevi olan insanlardan, milliyetçilerden, millilerden oy alabiliyor. <clears throat> Dolayısıyla HDP'den uzaklaşıp CHP'den uzaklaşan İyi Parti, ben AK Parti'yi daha aşağı çekeceğini düşünüyorum. Yani milliyetçi oyları, yani aslında seçmen değişikliğine uğrayacağını ve İyi Parti'nin seçmen profilini milliyetçi adaylarla ilgili ön plana çıkartması halinde, yani üçüncü yol dedikleri, bugün işte Tolga Akalın'ın ortaya koydu ve Sayın Genel Başkan Meral Akşener'in de sık sık ifade ettiği, hatta partinin bir kısmının artık üçüncü yolculuğu olarak birbirlerine hitap ettiği bir dönemde milliyetçi adaylarla çıktığı zaman ben İyi Parti'nin AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi'nden, yani Cumhur İttifakı'ndan gelecek oylarla son aldığı oy oranını koruyacağına inanıyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla CHP değil, Cumhur İttifakı'na kaybettireceğini düşünüyorum.